Aslan evlatlarım, can kardeşlerim. Bu akşam çok önemli. Ya bu evlatlarımız ya patlayacak, patlama yapacak bu akşam.
Kanala hoş geldiniz demedin ya.
Aa. <laughs>
<laughs>
Aslan evlatlarım, can kardeşlerim. Can Cimbomlular, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bu akşam çok önemli bir maç. Ya bizim bu evlatlarımız patlayacak ya taraftar patlayacak. Bu gece alacağız bu maçı.
Puan kaybı olur mu olmaz mı derken ulan Beşiktaş'ın bir de buradan sıyrılıp şampiyonluğu alması yok mu?
Ya, ya manyak rüya görüyor manyak kuşlar. <laughs> Bak kanaryası bitti şimdi ka tüy yolunmuş kartal görüyor rüyayı.
Ben
E, numaralı gözlüğüm vardı, ondan seyrediyorum. Arkadaşlarla balığa gittik teknede, numaralı gözlüğümü düşürdüm. <laughs> Bu da bu güneş gözlüğü ama numaralı. Kusura bakmayın. <laughs> Bu gece bunu takacağım. Mecburi. Göremiyorum yani. <laughs>
bence Galatasaray tam zamanı biliyor musun? Ortalığı iyi bir şekilde dostane olaya çevirip Beşiktaş'a yamanması lazım. Nasıl yapması lazım?
Ya çakarım takarım ne yamanı.
Bir dakika. Bize geliyorsunuz.
Biz kimseye yamanmayız. Kral aslanız biz ya.
E o zaman koyar geçeriz baba.
Haydi yürüyün hadi.
Sen geleceksin diyeceksin ki Beşiktaş bizim dostumuz, bu maçta fazla oynamayın rica ediyoruz.
Hadi bakayım. Haydi bakayım hadi. Siz bizim dostumuz olun. Çak oğlum be. Çak aslanıma be.
Vallahi kusura bakma.
Allah Allah.
Dostumuz olmaz, hasmımız yaşamaz.
Haydi haydi. Anca gider. Ana Osimhen'i sakatladılar. Ya, her hafta biri ne oluyor?
Tahmini, skor tahmini. Skor tahmini.
Ya alacağız ya, en az üç gollü maç bek şey gol bekliyorum.
Ben iki bir diyorum.
Üç gollü, üç gollü.
iki bir, iki bir.
Oo!
Galatasaray alır iki bir.
Midesine vurmuş. Osimhen kaldı, o da giderse yandık. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol bol gönderin aslan evlatları. Bir hafta üçlü, bir hafta dörtlü, bir hafta üçlü, bir hafta dörtlü. Bir hafta üçlü, bir hafta dörtlü derken, derken sabah oldu erken bu hale geldik.
Arkadaşlar bu arada Yarımada videoları Cengizhan Beller kanalından gelmeye devam ediyor.
Evet.
Şu anda on yedide birinciyiz. A takımda ikinciyiz. İki tane atılmayan video var. Yarın oraya tekrar bir tane videoyu atacağız. Ertesi gün bir video daha yüklenecek. Destek verirseniz o hesabı da takip ederseniz Cengizhan Beller kanalını çok memnun olurum, mutlu olurum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Ortayı yaptı, arka direk o.
Gol, gol bu gol.
Sara çıkarttı.
Çak oğlum be gol.
Sert vurdu, Ertuğrul'dan döndü top.
Yapma be, atın şunu be, atın şunu be.
Ertuğrul kalesinde başarılı bu pozisyonda.
Ya yürü git manyak manyak hareketler yapma bana salak salak. Çevir sağa, çevir sola, çevir sağa, çevir sola.
Ertuğrul.
Ondan sonra maç bitti bir bakıyorsun topla oynama yüzde yetmiş beş.
Makuta.
Ya al, aldatıyor işte böyle insanları ya. Çevir topu oraya buraya, oraya buraya, top sende.
Yaptı ortayı, karşılayan Richard oldu Alanya savunmasında.
Ya orta yok kardeşim, orta yok bizde orta.
Tekrar Barış. Bir kez daha geliyor Galatasaray.
Rakibe orta yapıyorlar ya.
Eren'in ortası, Osimhen'i aşan top dışarı gitti out.
Şuraya adamın kafasına yapacak, kafasına. Tam kafasına, ayağına orta yapacak, kafasına. Okan Buruk buna oyun diyorsa Avrupa'da böyle oyun yok.
Yusuf ortayı yaptı. Muslera'ya aşan top. Şimdi Ader Conay geriye çıkartıyor. Vilhena ve gol!
Gol! Tony Vilhena!
Ya ya yürü.
Gözlük.
Şimdi gözlüğünü de benim yürü.
Alanyaspor öne geçiyor Galatasaray
Çıkart gözlüğü ya.
Kırdırma şimdi gözlüğünü.
karşısında.
Manyak.
Ara transferde Panathinaikos'tan gelen Hollandalı Alanyaspor formasıyla ilk golünü attı yirmi üçüncü dakikada değerli izleyiciler.
Ya ne söylenir rezalete? Rezalete bir şey söylenmez.
Vilhena'nın golüyle Corendon Alanyaspor bir, Galatasaray sıfır.
Galatasaray buna yenilirse Okan Buruk derhal ve derhal hemen kendisi istifa etmeyi beklemesin. Bak söylüyorum. Eğer bu maçı alamıyorsa Galatasaray, Okan Buruk orada bir saniye dahi oturmasın.
Tony Vilhena. Çaykur Rizespor maçının ardından ikinci
Yürü git. Ha, ya yürü git.
Kek kek.
üstüne
Kek veriyorum ya.
Soktu, günah sokma beni şimdi.
ligde on birde başladı.
Anne. Kek veriyorum ya, bir şey yok.
Ya günah sokma beni oğlum, yürü.
Hemen orta yapısından
Allah
Kalk.
gelişen böyle gönderdi.
Allah. Bir ısırık al.
Haydi.
Bir ısırık al.
Adatona'nın asisti.
Ya yürü git diyorum bak. Bütün takımda gerileme var, Okan Buruk dahil.
Sara.
Onda da başta Okan Buruk gerilemiş. Bütün takım yan gel yatıyor.
Bir dakika anonsu duyuyorum, bir dakika. Bir dakika.
Sikerim anonsunu abla. Bana ne anonsunda?
Sara.
Çok güzel anons yaptı ama.
Alanyaspor'un maçtaki ilk isabetli şutu gol oldu değerli izleyiciler.
Ya kız şunu ya.
Anonsu dinliyorum.
Kız şunu.
Lemina şimdi.
Ya kız şunu Allah aşkına, kız şunu.
Abdülkerim.
Sinirlendirme. Kalk ya. Kalk yanımdan ya.
Anne Allah aşkına ya.
Torreira.
Aa, kalk. Nereye götür kumanda?
A anonsu dinliyorum.
Abdülkerim tekrar.
Bakarım şimdi anonsuna da sana da.
Savunma arkasına Eren, Eren'e şimdi.
Galatasaray geldi tehlikeli.
Eren ceza sahası çevirdi ortaya. Ertuğrul'dan döndü. Şimdi Orta Serbest vuruş kullanacak.
Bu nasıl Galatasaray oldu bu hale geldi ya? Yazıklar olsun size be.
Alanyaspor Vilhena topun arkasında.
Ne oluyor ya baba, Allah aşkına bir maç için yaptık hareketlere bak, kırdın ya. Baba.
Dua et televizyonu kırmıyorum.
Vilhena
Hala diyorlar ki ne yapalım Galatasaray? Ayıp ya. Bunları söyleyenler hiç utanmıyor mu ya? Daha mağlupsun doğru da Türkiye'de rekabet yok, rekabet. Senin ligde. Foyaların Avrupa'da çıkıyor, dökülüyor. Fenerbahçe'de dökülüyor, Galatasaray'da dökülüyor, Beşiktaş'ta dökülüyor.
Torreira'dan Sara'ya şimdi.
Foyalar, gerçek futbol var çünkü Avrupa'da. Avrupa'da gerçek futbol oynandığı için, Türkiye'de oynanmadığı için foyaların çıkıyor orada.
Geldi Abdülkerim. Sara'dan Frankowski'ye. Kısa kaldı pası şimdi. Yusuf. Yusuf vurdu, dışarı attı topu.
Daha çok tabii ya.
Frankowski'nin hatası sonrasında büyük bir tehlike yaşadı Galatasaray kalesi.
Ya hiç bana yapma ya. Umurum bile değil ya. Ya umur, böyle biterse zaten Okan duramayacak orada.
Yusuf Özdemir de
Bana bir öyle yapma.
Nereye gidecek?
gole yaklaştı Alanyaspor.
Nereye istiyorsa canı Avrupa'dan.
Şimdi sakatlık yaşıyor Yusuf.
Gözü Avrupa'daymış zaten, güle güle.
Yere bıraktı kendini.
Yar saçların lüle lüle Okan Buruk sana güle güle deriz gider.
İşte burada Sara Frankowski'ye.
Bu kadar basit.
Frankowski tek pasta sanki
Nereye ama nereye?
Nereye canı istiyorsa Avrupa istiyormuş.
ama kısa kaldı topu.
Avrupa takımları istiyormuş.
Yusuf'un şutu da top dışarı gitti.
Onlar da ona kucak açtı böyle.
Haftaya Yusuf oyun devam ediyor.
Gelsin diyorlar bize.
Frankowski.
Bazı yorumcular var, görüyorum onu A Spor'da veya T R T Spor'da. Şaşırıp kalıyorum. Ya diyorlar ki iki sene üst üste şampiyon olmuş, Okan Buruk'u eleştiriyor taraftar diyorlar.
Muslera.
Siz başka takımlarla karıştırıyorsunuz Galatasaray'ı.
Abdülkerim.
Galatasaray'da Avrupa'da başarı gösteremeyen teknik direktör bir gün duramaz orada.
Frankowski.
Anladınız mı?
Barış Alper.
Sizin anlamadığınız nokta burası.
Lemina topu kazandı ondan. Hatalı pas Lemina'dan.
Bize Türkiye'deki şampiyonluk ikinci plan.
Torreira hemen oynadı Sara'yla. Sara'dan Morata'ya.
Avrupa başarısı birinci plan.
Morata arka ayağında savunmada mücadele Lemina.
Anladınız mı?
Torreira aldı topu şimdi.
Yorumcular, öğrenin bunları.
Torreira'nın müdahalesi şimdi.
Galatasaray'da şampiyon olan teknik direktörlerin çoğu gitti lig şampiyonu.
Davinson Sanchez. Cordoba'dan sıyrıldı Sanchez.
Niye? Avrupa başarısı olmadığı için.
Bıraktı Eren'e.
Bize Avrupa'da başarı gösterecek teknik direktör lazım.
Sara şimdi hemen döndü yüzünü Alanya kalesine. Sara sert vurdu, Ertuğrul'da kaldı top.
Bak söylüyorum. Ha bu sene niye önemli oldu lig şampiyonluğu?
Sara'yla Alanya kalesini böyle yokladı Galatasaray.
Yıldız davasına. Beşinci yıldızı takacağız diye. Yoksa beşinci yıldız olmasa biz kale bile almayız şampiyonluğu. Bize Avrupa'da lazım. Şampiyonlar Ligi'nde, U E F A'da, çeyrek final, yarı final. Böyle bir başarı lazım bize arkadaş.
İrfan yükseltti.
Biz böyle teknik direktör istiyoruz.
Davinson Sanchez.
Bütün taraftar da böyle istiyor.
Lemina dokundu.
Yok efendim rekor kırmış bir baş ver ya bunu.
Torreira yerde. Devamında Lemina müdahalesi.
Türkiye'deki futbol bu.
Lemina yerde ama öncesinde Torreira'ya yapılan
Sen beni yendin, ben seni yendim. Ne olacak? Fenerbahçe Galatasaray'ı yense ne olur?
müdahalenin faul olduğunu belirtti Anderson.
Galatasaray Fener'i yense ne olur? Kaç para kazanıyorsun şampiyon olunca?
Serbest vuruşu Galatasaray kullanacak.
Avrupa, Avrupa, Avrupa. Bütün kazanç, başarı Avrupa'da. İkinci yarı çok büyük değişiklik.
Yunus Akgün oyuna girecek.
Ya Morata'yla Osimhen olmuyor.
Galatasaray'da Lemina yok. Sahada yarıda işte Mario Lemina sizin ekranlarınıza gelmişti.
Niye ısrar ediyorsun? Çıkar Morata'yı. Lemina da, Lemina da kötü. Lemina da iyiydi.
Yunus Akgün en son Fenerbahçe maçında oynamıştı.
Lemina da geri, geri gidiyor ya. Niye bu futbolcular geri gidiyor?
Maçın son anlarında gördüğü sarı kartla cezayı uğramıştı ve geçen hafta Kasımpaşa maçında cezalıydı Yunus.
Üstüne koyarak gelmiyor, geriye gidiyor. Lemina da ikinci yarı oynamaz, tahmin etmiyorum.
Eren de destek verdi hücuma. Barış kaleye baktı. Barış sert vurdu. Ertuğrul ikinci hamle yerde ve top ağlarda gol!
Aa, bedava gol ha. Bedava gol görüyor musun?
Top ağlara gidiyor.
Ya ne söyleyeyim ya? Artık sevinemiyoruz ya.
Sevinme, sevinme, otur baba.
Vallahi billahi gol.
Otur sevinme, otur.
Ya gole de
İşte
Ya vermedi zaten golü.
ya yürü lan ya.
Vermedi golü.
Ne yaparsa yapsın bana ne?
Galatasaray bir birlik beraberliği yakaladı değerli izleyiciler.
Sevindiğim bile yok ya.
Ertuğrul
Harbi sevinmedim baba.
Vallahi sevinemiyorum ya.
yerdeyken ayağıyla uzaklaştırmaya çalıştı topu.
Böyle bir rezalete sevinemiyorum arkadaş.
Hakemler şu anda hakemin üzerine baktı.
Ne konuşacağım? Rezalete bak, hala yok, gol yok. Ya başlar başına senin de. Aa, başlarım şimdi başınıza. Başı tutmuşlar bilmem Allah Allah.
Tekrar topu kullandı.
Şampiyonluk gidiyor oradan başı tutmuş. Bana ne?
Topun pası Sporar'dan sonrasında Torreira ve top dışarıda.
Gidiyor tabii.
Köşe vuruşu kazandı Alanyaspor.
Oynanan bu oyundan şampiyon olamaz Galatasaray. Hadi git hadi. Ben ömrümü vermişim futbola. Neyin ne olduğunu görüyorum. E Galatasaray dökülüyor.
Ertuğrul'a.
Ne konuşacağım hakemi? Yorgunluk bir yandan, uykusuzluk bir yandan, stres, stres bir yandan.
Sara. Barış hareketlendi şimdi. Neden Abdülkerim'e.
Siz Fatih Terim'e yapar mı bunu ağzınıza sıçaydı?
Abdülkerim bir kez daha yükleniyor.
Baba maç izleyelim Allah aşkına ya.
Ne izleyeceğim ulan?
Galatasaray şimdi.
Rezaletimi izleyeceğim.
Barış.
Kaç dakika olmuş hadi yürü.
Alberto ile mücadele halinde. Barış.
Baş Tak.
Barış ortayı yaptı. Arka direk kafa gol!
Neyini izleyeceğim?
Ayağına sıçtım adamını ya.
En sonunda Osimhen koçum. Osimhen de olmasa boku yedik ya.
Victor Osimhen! Barış'ın ortasında
Şeyi çıkar.
Helal olsun Osimhen'e.
Ya bir kez gözlüğü çıkar, millet görsün seni, bu
kafayı vurdu Victor Osimhen.
Allah Allah.
ne ya? Heh.
Galatasaray puanı maçta iki bir önde Alanyaspor deplasmanında.
Osimhen de olmasa yandık. Adam kiralık oynuyor. Adamdaki hırsa bak ya. Galatasaray için ter döküyor adam ya.
Victor Osimhen.
Öbürleri yatıyor. Helal olsun Osimhen evladıma. Ortayı yapınca Osimhen nasıl değerlendiriyor?
Nefis bir orta. O da Barış Alper'den.
İlk defa bak kaç dakika olmuş başlayalı.
Altı pas içinde.
İlk defa Osimhen'e orta geldi böyle.
Barış geldi o noktaya. Barış zorluyor. Top boş, Osimhen.
Vur be aslanıma be! Vur be! Vallahi evladım benim yanımda olamıyor.
Uzaklaştı. Topun gittiği yerde Aliti var.
Tansiyonu yükseldi.
Giden Aliti.
Bayağı da yüksek tansiyonu şu anda.
Sporar yükseldi. Vuramadı kale vuruşu da.
bir altı verdik. Kusura bakmayın yani. Bu ara çok yoruldu.
Siyon'da. Demarke kaldı burada Sporar.
Yani iki, iki takımlar da o bakıyor.
İyi bir zamanlama yapamadı Sloven oyuncu.
Uykusuzluk var, yorgunluk var. Üst üste üst üste antrenmanlar, maçlar. Bayağı çocuğum, evladım çok yoruldu. Tansiyonu çıkıyor.
Muslera'nın uzun pasında karşılayan Lima.
İyi değil böyle.
Hafta Barış hareketlendi derinlemesine Osimhen'e.
Gol, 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 gol!
Osimhen sıyrıldı.
Gol, gol! Gol! Yapma be! Yapma oğlum be!
Osimhen dar açıdan şutunu attı. Kaleyi bulamadı değerli izleyiciler. Gol, son düdüğü çaldı, maç bitti.
Bitti hele şükür.
Galatasaray üç puanı sahip değerli izleyiciler.
Ya ite kaka, ite kaka, ite kaka zorlan, zorlan galibiyet.
Corendon Alanyaspor bir, Galatasaray kalesine attığı golle iki bir oldu skor.
Icardi de olmasa, o şey Osimhen de olmasa yandık ya, yandık arkadaş, yandık.
altmış ikide de ekranlarınızdaki Victor Osimhen üç puanı,
Osimhen kurtarıyor bizi. En sonunda aldık, almasak zaten ipler kopuyor. Takımda çok büyük düşüş var. Morata'yla Osimhen de olmuyor.
iki beraberliğin ardından şimdi ve Galatasaraylı oyuncular deplasman tribününü dolduran taraftarına gidiyor.
Ama gene de ısrar ediyor. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bol bol like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Victor Osimhen on yedinci golünü attı ligde.
Hepinizden bekliyorum evlatlarım. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler olsun.